Hepiniz yepyeni bir videoya da hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün yanımda Yunus var. Normalde telefonda konuşuyoruz ama onun sesi duyulmuyor arkadaşlar maalesef. Ee, görmüş olduğunuz gibi yeni bir hesap geçtim. AloneDark adında iki bin üç yüz yetmiş dokuz. Şimdi zengin peşle yani Yunus'la bir maç atacağız. Ben Crow alacağım tabii ki. Havamız var. Ne? Karakter öner diyor hemen. Savaşçı öner diyelim. <clears throat> Oha. Bak Spike güzel gidebilir. Ödül var mı? Ödül gitmiş. Tamam o zaman. Ee, benimki de zaten on beş rütbe. Hemen bakalım. Düşük rütbe en iyi o zaman burada Byron. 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 Tara seç o zaman ya. Hadi bakalım girelim. Aga be, benim eskiden on iki bin kupalık Crow vardı, gitti o da Gmail'de sorun oluştu, bağlanamıyorum. Yanımızda Squeak geldi lan, iyi. Aldılar lan beni. Stu. Abi Stu çok güçlü ya. Bayağı iyi karakter. Ananı, ananı babanın bacını gör. Gittim ben. Abi aksesuar yaramıyor. İki kişi giriyor bana. Karaktere. Tamam ben gidebildiğim kadar gideceğim. Squeak orta aşağım geç kardeş. Şaka mı bu ya? Hayır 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 hayır. Çok güçlü. Normal. Stu mü? Seç. Ben El Primo Cillop gibi El Primo seçeceğim. Ee, onun sesini duyuyorsunuz maalesef. Neyse.
Ben de taş biriktiriyordum. Şey, ee, mücadeleye harcadım. sekiz bitim mücadelesine. Keşke açmasaydım. Abi bu ne? Duvarla top oynuyorum. Helal Amber, biraz daha vursan. Ben girdim kaleye. Tüh! <laughs> Hani Ronaldo'nun var ya. Tara. Bak. Git lan. Allah Allah. Max. Sü. Max alın. Tamam, aldım topu. Aga. Siz kimsiniz lan? Gelin lan. Hepiniz aslan. Tamam ya, sıkıntı değil. Max'e gidiyorum ben. Tamam, aldım. Al. Atsana. Atsana. Geri sana attım. Burada çok kişi var. Aga. Girersin. Dur. Geliyor. <clears throat> İki tane. Tamam ya, kazandık zaten. Gol atmaya gerek yok. Evet. Artı sekizimizi alıyoruz arkadaşlar. seksen seksen seksen. üç bin olup boğuyu almak istiyorum artık. İyi.
Kulüp iyi mi diyor diye soruyor arkadaşlar da. Yani duymuyoruz zaten adamın sesini. Ben rastgele konuşuyorum gibi duyuluyor şu anda videoda da. Deli diyecekler bana. <laughs> Kendi kendime konuşuyorum. Uy, çok güzel bir hareket yaptım. Atabilirsem gol. Aga ben bir şey yapıyorum ya. Güzel bir gol. Leon. Ya hak. Ama alamadık. Atarsınız hadi. Önümüzü kıracağım ben. Önümüz orada değilmiş. At bana. Gireyim kale. Ya da dur. Hepsini öldürdüm. Hadi bakalım. Asist. Müthiş. Artı sekiz alıyoruz. Yaz. Bakın arkadaşlar. Yazıyor. Yazıyorum dedi. <coughs> İnanmazlar dedi. Ve yazıyor şu an. Ve buradan ne ders çıkarıyoruz? Ben deli değilmişim arkadaşlar. Bakın yazıyor. Neyse artık videoyu kapatacağım çünkü depolama kısıtlı. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir ve hala da kanala abone değilsiniz. Aşağıdan olabilirsiniz. Yazıyor zaten. Bak arkadaşlar videoya sesim gelmiyor konuşuyoruz yazmış. Hadi görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Sonraki videoya kadar. Kapatalım.